Geldik trigonometriye arkadaşlar. A artı B pi bölü altıymış. O zaman buraya yüz seksen yazabilirsin. Yazmak da istemeyebilirsin ama yüz seksen bölü altıdan A artı B'nin otuz derece olduğu çıkıyor. O zaman şuraya gel. üç A artı üç B şeklinde yazmak istiyorum burayı. üç A artı üç B üzerine nedir? B ekledim. O zaman üç A artı üç B. A artı B'miz otuzdu. üç ile çarptığımız ne yaptık o zaman? doksan derece artı B yaptı. O zaman doksan dereceyi görüyorsam ne yapacak sevgili arkadaşlar? İşaret değiştirecek. O zaman tanjantımız kotanjanta dönecek. Kotanjant B olacak. İkinci bölgeye denk geldiği için de tanjant değerimiz eksi olduğu için eksi kotanjant B neye eşitmiş? Eksi sekiz bölü on yediye. Kotanjant eksi B'de o zaman bu durumda arkadaşlar biz şunu diyoruz. Sadece kosinüs hariç diğerleri eksiyi dışarıya çıkartacak. O zaman eksi kotanjant B'yi soruyor bana. Zaten bulduğum değer oymuş. O zaman cevabımız eksi sekiz bölü on yedi olacak.